Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Hobi Bahçeme, Hobi Bahçem kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte e, şurada benim patatesim vardı. Şurada hemen lahanaların üstünde. beş tane e, çillenmiş patatesim vardı. O patatesleri ikiye bölerek oraya dikmiştim. Orası boştu o zaman. Şimdi onları sökeceğim. Ee, sökme zamanı daha gelmedi ama ben biraz erkenden sökeceğim. Domates dikeceğim yerine. Hadi sizinle birlikte patates sökelim bugün biraz. <laughs> Buraya birkaç kök patates dikmiştim. Şimdi sizlerle birlikte e, onu eşeceğim bakayım. Patatesleri var mı derken bakın arkadaşlar. Buraya domates dikmek istiyorum. Patatesleri söküp. Allah Allah. Demek ki gerçekten diksem olacakmış. Daha yok mu? Şurada bakın. İnşallah görüyorsunuzdur. Şuradan devam etmek istiyorum biraz, bir dakika. Görüyorum ben arkadaşlar. Siz de görüyor musunuz şurayı? İnşallah görüyorsunuz. O taştı. Bak. Arkadaşlar. Ay çok mutlu oldum. İnşallah yine vardır. Hmm. Şurada küçükleri var. Küçükleri kalsın, almayacağım küçüklerini. Şöyle biraz o eşeleyeyim diyecektim ki bir tane daha geldi. Allah Allah. İlk kez patatesim oluyor arkadaşlar. Çok mutlu oldum. Ay ilk kez patatesim oluyor. İlk kez patates denedim. Şurada başka var mı acaba? Küçükleri var. O küçüklerini almayacağım. Seneye çıksın. Aha. Oo, kestim. Kestim arkadaşlar bakın. Ya ben patates eksem olurmuş. Ben yine patates ekeceğim. Seneye ekeceğim arkadaşlar. Bakın.
İnanın dört taneydi. Dört tane patatesi böldüm koydum buraya. Allah'ım. Siz uzakta kaldınız. Bence göremiyorsunuz. Ben kameranın açısını değiştireceğim şimdi. Şöyle göstereceğim size arkadaşlar. Tek elimle sökmeye çalışıp inşallah kesmem. Bakın ona. Bu da taş. Bakın ona. Bakın. Ya çok mutlu oldum. Bakın yine var. Yine var. Bir sürü. <laughs> Çok mutlu oldum. Çok güzeller. Aa. Bu diktiğim patates galiba. Yeni değil. Bakın. Şunları şu tarafa alayım. Heh, yine buldum. Şu küçüklerini almayacağım. Onlardan yine olsun. Bakın. Her kazmayı, çapayı vurdukça bir tane bir tane çıkıyor. Acaba daha var mı aşağılarda? Aa, şurada gördüm. Bakın. Hazine bulmuş gibi. Bayağı da derinde. Nerede? Şurada. Allah Allah. Seneye kesinlikle burayı patateslik yapıyorum arkadaşlar. Seneye buraya çok dikiyorum. Bakın. Çok güzel bir şey ya. Hep eşelemek istiyorum buraları şimdi. Belki aşağılarda da vardır diye. Bakın diplerinde küçük küçük daha büyüyecekmiş bunlar. Ay. Sökmesem daha büyüyeceklerdi ama domatesi dikmeye yerim yok. O yüzden bakın. Gelenlere bakın.
<laughs> Şuraya bakın arkadaşlar. Şuraya bakın. Kuzu kuzu yatıyorlar orada. Ay nasıl güzel olmuşlar. Ya. Şu an size abartı gibi geliyor olabilir benim e, gösterdiğim tepki. Evet. Şey Hanife abla. Evet evet. Yarısını söktüm. Epeyce buldum. Çok güzel. Evet. Bir gelsen de görsen. Bir var Hanife abla ne kadar güzel dökmüş. <gasps> Sen evde misin? Gelemezsin. Ama ben şu an video çekiyorum. Videomdan izleyebilirsin. Çok güzel. Aranızda var mı benim gibi? Ay alta doğru da var. Patates sökmeye çok hevesliniz. Ay yemin ederim böyle bir şey olamaz. Ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Ben böyle bir şey görmedim. Bakın. Şu an çok şaşkınım. Elimle yapacağım. Kazmanın vurup onları zedelemesini istemiyorum. Bakın. Ay. Aa. Böyle bir şey olamaz. Ben bu patatesi e, her zaman yaylalarda dikiyorlardı. Nasıl yetiştiriyorlar acaba? Burada olmuyor diyordum. Meğerse yapmasını bilmiyormuşuz. Bilmiyormuşum. Allah'ım. Verene kurban olayım ya Rabbim ben. Verene kurban olayım ben bunları. Bakın. Bu kadar patates söktüm buradan. Yine de hala daha var. Her yerine bakmam lazım. Olsa görünürdü gerçi de yok. Bu kadarmış. Bu kadarmış arkadaşlar.
Altı sertmiş. Altına doğru da giderdi aslında. Şunlar daha yumuşak olsaydı. Evet, seneye patates ekiyorum kesinlikle. Önümüzdeki yıl kesinlikle patates ekiyorum arkadaşlar. Bakın. Da kesmişim. Aa, oradan da çıktı. İyi ki bakmışım. Buradakiler biraz çok büyüyememişler. <laughs> Halen çıkıyor. Şurada da var galiba. Ha, küçükmüş. Kestim onu zaten. Zarar verdim. Allah'ım bin şükür ya Rabbim. Çok güzeldi. Harika bir şeydi bu. Bakın arkadaşlar. İşte. İşte benim tarlamın ikinci mahsulü. Patates. Çok mutlu etti beni bu patates arkadaşlar. Gerçekten çok mutlu etti. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Asla böyle bir şey beklemiyordum. Belki diyordum şu kadar şu kadar çıkar. Şöyle küçüklerinden. Ama böyle bir şey asla beklemiyordum. Süperdi. <laughs> Çok mutlu oldum. Evet. Şimdi onun yerine şuradaki domatesleri dikeceğim arkadaşlar. Bakın burada çok fazla büyüdü. Arkadaşımdan alıp buraya e, dikmiştim bunları. Büyüsünler biraz diye, küçüklerdi. Çok fazla büyüdüler. Neredeyse otuz santime yaklaştılar. Onları dikmek için e, yer açmam gerekiyordu. En uygun da orasıydı. Evet. Çok mutlu oldum patatesime. Bir kez daha bakalım. Çok güzel. Şimdi şuradaki kabağımın yanında yine kabaklar vardı. Onlara da bakalım. Aa, bakın. Patlıcanım çiçek açmış. Bakın. Çiçekleri var. Çok güzel. Pazıya bakar mısınız? Pazı nasıl büyüdü? Aldı kendine gidiyor. Şuraya diktiğim salatalıklarda çiçek açmışlar. Bunlar marullarım. Ama şuradaki kabağa bakmak istiyorum.
Aa, şuradaki de büyümüş biraz. Tabii hepsini besleyemiyor. Şunlar mesela bence düşebilir onları. Neyse biraz kalsın. Çok iyi görünmüyorlar. Fasulyeler de döktü. Er fasulyeler. Buradaki domateslerimin de sırıklarını dikeceğim bugün. Çiçek açmışlar olduğu yerde. Onlara da sırıklarını dikeceğim. Bir tane kabağım da şurada vardı. Ona da bakmak istiyorum. Bak. Onun da kabakları var. E şu kabak şekilsiz olmuş. İlk kabak bu. Onu alayım müsaadenizle. Çünkü bu daha fazla büyümez. Diğeriyle birlikte kızartırım. Semizotu toplamıştım buradan geçen gün. Ondan yemek yaptım. Semizotları da çok güzel büyüdüler. Şöyle bakın. Tohum atmıştım buralara arasında çıksın diye. Güzel çıkmışlar. Evet arkadaşlar, ben gideyim domatesimi dikeyim. Şuraya. Oradan patatesi söktüm. Orayı düzelteyim. Ee, biraz da şurada aşağıda e, şey vardı. Tere vardı. Tere ben İstanbul'dayken tohumlanmış. O tereyi de sökeyim. Biraz da oraya dikeyim. Biraz da buraya dikeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ee, bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.